Arkadaşlar, ben kekikleri topladım. Bir kez duruladım ve kurutmaya başlıyorum. Bakın, kullanmaya başladığımızda kekikler kuru olması lazım. Tabi tazesini de kullanabiliriz. Kuru derken nem olmaması gerekiyor. O yüzden önce bir güzel kurutalım. Ondan sonra da kullanalım arkadaşlar. Hem tazesini kullanabiliriz hem de kurutulmuş halinde kullanabiliriz. İkisi de aynıdır. Для моей русскоговорящей аудитории я хочу сказать, уточнить название этой травы. Это тимьян ползучий, либо в народе еще называют это чабрец. Вот. Сегодня готовим рецепт прекрасного, полезного чабреца или тимьяна ползучего. Мы сделаем и масло, и воду. Evet arkadaşlar, tarifimize geçelim. Alıyorum ben şöyle cam kavanoz da olur. Büyük bir cam kap alalım. Önce bir kekikten suyunu, kekik suyu hazırlayacağız. Şöyle bir 3, bu kadar tutam kekiği alalım. Cam kaba veya cam kavanozumuza, cam sülahimize yerleştirelim. Bunlardan da yağ hazırlayacağız. Kekiğin faydalarını da söylemek isterim sizlere arkadaşlar. Kekik kan şekerini düzenler ve idrar sökücüdür. Bu özelliği kekiği muhteşem faydalı, şifalı yapıyor bizim sağlığımız için. Aynı zamanda da kekik solunum sistemindeki olan rahatsızlıklara, bronşit olsun, bademcikler olsun, solunum sistemliğin soğuk algınlığı olsun, muhteşem bir şekilde bize faydasını gösteriyor kekik. Aynı zamanda da kekik yağı yapacağız. Kekik yağı özellikle saç ve cilt sağlığı için muhteşem, çok faydalıdır arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Şimdi cam kabımıza kekiği yerleştirdikten sonra kaynamış su dökelim. Benim bu kabım 1 litreliktir. Ben de üzerine 1 litre kaynamış su ekliyorum.
Kapağını kapatıyorum ve bu şekilde demlenmeye bırakıyorum. Ne kadar demleyeceğiz? Tabii ki de suyu soğuyup ılık hale gelene kadar bekleteceğiz. Ondan sonra da kullanımına geçeceğiz. Şimdi de kekikten yağ yapmaya geçiyoruz arkadaşlar. Kekik kolesterol seviyelerini düşürür ve dengeler. Aynı zamanda da kalp sağlığını korur. Bütün kan damar sistemimize çok iyi gelir. Yüksek tansiyonun olumsuz etkilerini azaltır ve ayrıca da ateroskleroz sorununun ilerlemesini yavaşlatır. Arkadaşlar, kekik gerçekten muhteşem, çok faydalı, çok çok faydalı bir bitkidir. Mutlaka ve mutlaka bunu yapıp kullanmanızı tavsiye ediyorum. Evet, kekiği yağ olarak yaptığımızda cildimize uygulayarak, vücudumuza cildimize uygulayarak biz iç rahatsızlıklarımızı da giderebiliriz. Evet, bu kadar kekik aldık. Arkadaşlar, eğer kekiğin kurutulmuş halinde olanını, yani marketten aldıysanız da ya da bitki otlar satılan marketten aldıysanız da ne kadar kullanacağımızı da göstereyim. Şöyle 4 yemek kaşığı kullanmamız yeterlidir arkadaşlar. 4 çorba kaşığı kurutulmuşundan. Ben de tazesini bulduğum için tazesinden yapıyorum. Üzerine 200 mililitre saf sızma zeytinyağı dökelim arkadaşlar. Şöyle bir karıştırmış olalım. Yağın içinde kalsın kekiklerimiz. Şimdi yağı nasıl hazırlayacağız? Alalım bir tencere. İçine ufak havluyu serelim. Ve öncelikle kaynamış sudan dökelim tenceremize. Ondan sonra kavanozumuzu yerleştirelim. Şöyle kısık ateşte suyu kaynatarak yağı yüksek derecede ısıtacağız. Bunu arkadaşlar yarım saat 30 dakika bu şekilde kısık ateşte kaynatalım.
Kekik arkadaşlar aynı zamanda da A ve C vitaminleri açısından eşsiz bir kaynak olarak bağışıklık sistemini güçlendirir. Özellikle soğuk havalarda kişinin grip ve nezle gibi solunum yolu enfeksiyonlarına çok iyi gelir. O yüzden kekiği nasıl kullanabiliriz? Kekik suyuyla boğazımızı gargara yaparak durulayabiliriz. Bademcikleri çok iyi bir hızlı şekilde iyileştirir. Bademciklerde ve boğazımızda olan enfeksiyonların hepsini çıkartır arkadaşlar, giderir. Kekik muhteşem antibakteriyel bir bitkidir. Aynı zamanda da kekik suyunu biz bir pamuk yardımıyla vücudumuza, cildimize uygulayabiliriz. Mesela pamuğu ıslatırız kekik suyuyla ve varisler oluşan yerlere, damarlara, cildimizde oluşan kızarıklıklar ya da başka bir rahatsızlığınız varsa bunu böyle uygulayabiliriz. Muhteşem bir şekilde cildi yatıştırıcıdır, cildi onarıcıdır ve biz cildimize uygulayarak da konuşamadım ya. Biz bu kekikteki olan vitamin ve mineraller, efir tuzları, bunları cildimize sindirerek de biz iç organlarımızı besleyebiliriz arkadaşlar. Kekikten yine çay yaparak da içebiliriz arkadaşlar. Kekik çayı içtiğimizde muhteşem bir güzel sonuçlar alacağız. Yani içindeki olan vitaminleri de almış oluruz. Bağışıklık sistemimizi de güçlendirir oluruz ve birçok rahatsızlıktan da kurtulmuş oluruz arkadaşlar. Kekik çayı nasıl içilir? Çok az içilir. Bir günde sadece 100 mililitre içebiliriz. Sabah veya akşam yemeklerden sonra, kahvaltıdan sonra sabah içecekseniz kahvaltıdan sonra bir 30-40 dakika geçsin, ondan sonra içelim veya akşam yemeğinden sonra 30-40 dakika geçtikten sonra içebiliriz. Evet, yarım saat kaynattıktan sonra çıkartıyoruz, alıyoruz. Kavanozdan kavanozu çıkartalım, alalım. Kapağını örtelim ve bir havluya saralım.
Şimdi bu yağımızı yine oda sıcaklığında karanlık ortam yaratarak, karanlık ortamda, serin ortamda, yani bir mutfak dolabında yağımızı yine 21 gün bekletelim arkadaşlar. 21 gün sonra yağımız hazır olacaktır. Arada her gün açıp yağımızı bir de karıştıralım arkadaşlar. Günde bir defa yağı bu şekilde ahşap kaşık kullanarak karıştırıyoruz. Sonra tekrar kapağını örtüyoruz. Bu arada kokusu muhteşem. Kapağını örtelim. Havluya tekrar saralım ve tekrar mutfak dolabına yerleştirelim. Bunu bu şekilde 21 gün bekletelim arkadaşlar. 21 gün sonra yağımız hazır olacaktır ve biz bunun uygulamasına geçebiliriz. Peki nasıl uygulayacağız? Tabii ki de bir günde bir defa olarak akşamları yağımızı alıyoruz. Süzmeden bu şekilde bırakabilirsiniz içinde kekikleri. Süzmeye gerek yoktur. Daha da güzel şekilde özü çıkacaktır. Alıyoruz ve cildimize uyguluyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok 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 faydasını göreceksiniz bu yağın. Saçımıza da uygulayabiliriz. Saçlarımıza da aynı şekilde haftada 2 kez uygulayalım saçlarımızın dibine. Muhteşem şekilde saçları büyütecektir, uzatacaktır. Kepeğe karşı çok iyidir kekik ve saçların dökülmesini durduracaktır. O yüzden kekiği mutlaka mutlaka kullanalım. Haftada 2 defa saçlarımıza kekiği uyguluyoruz. Ondan sonra normal şekilde şampuanımızla yıkıyoruz saçlarımızı. Evet arkadaşlar, sorularınız varsa yine yorumlarda yazınız. Yeni videolarda sizlerle görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakınız. Sizleri çok seviyorum. Hepimize şifa olsun. Bye bye.